Bugün sizinle birlikte çok heyecanlıyım. Neden olabilir? Çünkü burada arkadaşlar Mage Bunny Titan var. Bir süre konuştuk arkadaşlarla. Yani adamın bunisi var. Yani yuh diyorum. Benim envanterim böyle de arkadaşlar. Dahası var. Ee, kendi hesabımda, bu abimin hesabı vardı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bak Mage bu ne arkadaşlar bu. Abi o kadar iyi ki şunun büyüklüğüne bak. Ama çok da iyi gibi gelmedi arkadaşlar bana. Like ve abone atmayı unutmayın. Ee, on yedi wave'de olduğumuza bakmayın. Çünkü arkadaşlar e, daha yeni gördüm. Adam daha yeni çıkarttı. Ben bunu fullerim falan dedi. Bekliyoruz işte arkadaşlar. Yani adama sağ olsun. Adam dedi bana. Bir dakika ya. Bayıltınca sanki bir şey çıktı orada. Neyse bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Ama mec var ya mec. Şu adama bak. Çok da iyi gelmedi bana. Arkadaşlar adamın meci var Allah aşkına, ben çıldıracağım. Ah. Arkadaşlar biliyorsunuz on gündür falan video çekmiyorum. Yani neden olabilir diye sormayın arkadaşlar. Çünkü e, bir kere YouTube kanalım bilgisayardan silindi. Neden olduğunu bilmiyorum. Yani sildi. Bilgisayar e, işte alamadı onu. Error verdi. Arkadaşlar bu videoyu belki yükleyebilirim. Belki yükleyemem. O yüzden abone ve like atın. Lütfen. Arkadaşlar elli abone olursak oyunu bırakıp arkadaşlarıma vereceğim petlerimi. Hatta elli abone değil de bir K abone olduğumuzda arkadaşlar bu petlerin hepsini e, arkadaşlarıma ve kuzenlerime vereceğim. Ve artık bu oyunu oynamayacağım. Ya da oynarım. İsteğinize bağlı. Arkadaşlar beni bir K abone yaparsanız e, istediğiniz şeyi yapacağım. Yorumlarda gelen istediği şeyi yapacağım. Ama tek istediğim arkadaşlar şey ya. Like arkadaşlar. Like ve abone. Başka istediğim yok arkadaşlar. Yorum da istiyorum. Oha. Bir şey olmuyor. Oha. Bir şey de olmuyor. Arkadaşlar çok iyi ya. Efsane bir şeymiş. Tamam ben şunu aralarına koyayım. Koysana kardeşim. Arkadaşlar nedense koyulmuyor diyecektim. Ne? Bu e, dümdüz durması lazım.
Ben de şarkı dinliyordum. Bir anda bir maça girdim. Arkadaşlar bu çıktı ya. Şaka gibi. Hadi be. Koyulmuyor. Arkadaşlar bunu <laughs> daha yeni aldım. Şunu alalım. Ya abi ya yetmiyor. Mecburen yerine koyayım mı? Buna veriyor da buna vermiyor. Tamam neyse bir tane daha koyarız. Şuraya. Old Godly mi? Oyun benimle dalga geçiyor. Wow diyeceğim bak. Arkadaşlar adamlar benimle dalga mı geçiyor? Şunu silelim de. Jest eminmiş. İyi. <laughs> Abi tek bende yok arkadaşlar ya. Ben böyle şansı ya. Arkadaşlar kesinlikle ben bu maçı alacağım ha. What the? Bu ne yapıyor? Acaba nereye vuruyorsun sen? Match. Kuleyi yıkacaksın. Adam fullememiş lan. Bak ben şunları fulleyim ya. Arkadaşlar bugünler çok kısa gibi Toyota oyunu geliyor. Çünkü çok güzel arkadaşlar. Seviyorum. Yani siz de oynayın, tavsiye ederim. Bu arada hediye gö- gönderenlere geri iletiyorum. Yani daha iyi şeyler veriyorum. O yüzden like ve abone atın. O kişiyi görüyorum zaten, like ve abone atın. Ne? Çok video gelmiyor. Belki e, bunları bilgisayardan telefona yollarım. Telefonda atarım. Yani e, bir K abone yaparsanız yorumlardan istediğini yapacağım ben. İstediğini. Dışarıda video gelsin mi? Gelsin. Hemen yaparım. Ama tek istediğim arkadaşlar like ve abone bak. Tek istediğim şey. O yüzden unutmuyoruz. Bak nasıl koyacağım göstereyim mi? Bu bu. Zıplayarak gördüm. <laughs> Koydum. Auto skip. Tamam bro. Yaparız bro. Ha, kötü adam. Ee, arkadaşlar bir tane kötü adam var, hiçbir şey yoktu. O çıkmış galiba. Keşke çıkmasaydı be. Şuna bakın arkadaşlar. Old God. Bir dakika bunu full. Oha. Ama e, yani on dört bin çok da az arkadaşlar. Hani çok az. Çok az arkadaşlar.
Arkadaşlar ellinci bölümde buluşalım. Ee, burada biraz bekletiyorum. O yüzden izlemeye devam kalın. Arkadaşlar devam ediyoruz birazdan sonra. kırk altıya kadar geldik bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Adamlar dedi ki biraz arkaya alın. Ondan sonra şuraya falan koy dedi. Ben de koydum işte arkadaşlar. Şuna gidiyor bu arada. Şunu oyun çok kötü kasıyor arkadaşlar. Yani Old Goldie var. Ee, match falan var arkadaşlar. Çok iyi ya. Repair drone'a e, damage veril. Ben bunu bomboş yere koydum ya. Şuraya koysam daha iyi olacak. Bak. Ama koyamıyorum. Ben bunu nereye koyacağım? Bir dakika, burada bir yeşil ışık yandı. Nereye koyacağım? Nereye? Nereye koyacağım? Hiçbir yere koydum. Aa koydum. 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 Güzel bir yere koydum. Old Goldie'nin yeteceği yere. Ben şunu fulllemişim. Ee, gelmeye başladılar biraz da olsa. Bir tane şuraya koyalım. yedi bin verdik. Çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bu ortam çok iyi ya. Of. Old Goldie'lere bak. üç tane Old Goldie. Ee, dört tane Mecburi Titan. beş tane de işte Toxic Upgrade Titan kameraman. Çok iyi abi. Çok iyi. Oh. Sıkıldım be. Arkadaşlar on wave kaldı. Ee, neyse. on wave kaldı. Hadi hadi hadi. Hmm. Yani arkadaşlar <laughs> ben biraz kötüyüm. Kendi hesabımda olsam var ya. Şu anda girebilirim ama girmek istemiyorum. Orada da yani sadece Ghost var yani. O Ghost'u alacağım, satacağım arkadaşlar ya. Bir daha almayacağım hocam. Bakın arkadaşlar yumurtaları buldum.
Ne? Ha. Bak silebiliyor muyum böyle? Güzel olmuş aslında. Böyle elinden koymuşlar. Bak mesela bunu koyayım. Koymuyor ya. Şantay. Şurayı da koyayım da en yakın şekilde. Buna gidiyor mu? Buna gidiyor mu? Gidiyor vallahi gidiyor. Çok iyi. Arkadaşlar şu anda en güzel maç çıktı ya. Baksana abi. Kolay alıyoruz. Kolay kolay. ellinci wave'e geldik arkadaşlar. Ben size demiştim ki ellinci wave'de olur demiştim. Ama arkadaşlar yani olmuyor öyle de. Buraları falan göstereyim dedim. Abi şunlara bak be. Işınlara bak. Arkadaşlar valla yeni match geliyor galiba. Televizyondan baktım. Skibidi Toilet yeni video çekmiş. Yani arkadaşlar ben izlemiyorum da şey nasıl desem televizyonun önüne çıktı. YouTube'dan. İşte sudan niye buhar çıkıyor? Bir dakika. Buradan geçebiliyorum ama böyle geçemiyorum. Ne anladım ben bu işten? Ne anladım ben bu işten? Bir dakika ya. Buradan çıkabiliyor muyum? Neden buradan çıkamıyorum? Bir dakika. Tamam buna da gidiyor. Bu da verelim bir. En güzel geçen maç bu çıktı ya. Çok güzel arkadaşlar. Maç çok güzel geçiyor şu anda. yirmi beş bin full full. Kesinlikle bunu yeni çıkardı. Bu fulldür zaten. Bu hep fulldür. Tamam, bu adam bunu fullleyecek. Tek en çok parası olan benim. Değil mi? Evet benim. Şimdi abi. Sana da verdik. Arkadaşlar artık yani on dört on beş geldi. elli dokuz elli sekizinci wave'de arkadaşlar şey yapalım. Ne bileyim. elli sekizinci wave'de gel.
Ne koyamam ben? Egemen.